Cenab-ı Hak ilme önem vererek Kitab-ı Kerim'inde, mukaddes kitabında buyuruyor ki: وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ. İlahi gerçekleri kimse değil ancak alimler aklederler diyor. Yani ilim adamının bilgisi tevfikle, inayetle, hidayetle birleşince ilahi ve rabbani işaretlere hulul onun için kolaylaşır diyor. وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ. Diğer ayet-i kerimede اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ. Şu saydığımız hakikat ve gerçekler, gerçeklerde alimler için işaretler, nükteler vardır diyor Cenab-ı Hak. Yani Kur'an'ın hakaik ve esrarına alimler muttali olurlar. İlim öğreniniz, ilim öğreniniz, ilim öğreniniz ki Kur'an gerçeklerine karşı gönül kapılarınız açık olsun ve marifeti ilahiyi tahsil ediniz. Muhterem Müslümanlar, dersimin serlevhasını tezyin eden ayeti kerimede Halik-i Zülcelal, bakınız yine öyle buyuruyorlar. Estaizu billah. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Ey müminler, eğer bilemiyorsanız, bir şeyde ihtilafa düşmüş iseniz, herhangi bir İslami hakikatten haberiniz olmamışsa, aranızda bir münakaşa, bir mübahasede gerçeği bulamıyorsanız, fes'elû ehle zikri, Kur'an'ın manasına aşina, İslami hakikatlere vakıf alimlerden sorarak öğreniniz. Buradaki ehli zikirden murat, Mevlasından gafil olmayan, zikri kendisi için gıda kabul etmiş, Allah'ın adı dilinden, sevgisi gönlünden düşmeyen alimler demektir. Erbabı ilme sorarak öğreniniz diyor muhterem müminler. Akif de, Akif de safahatında öyle diyor. Müslümana yakışan beş on deste çarık, elinde asa, çiğni maçin demeyip giderek öğrenecek diyor, milletini ikaz ve irşad etmek için ilim toplayacak diyor.